Papara ile para kazanma serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Hanimiş Teknoloji'den ben Muratcan Safyürek. Her hafta 3 yeni para kazanma metodunu sizlerle ücretsiz olarak paylaşıyoruz. Bu videolardan faydalanmak için kanala hemen abone olup bildirimleri aç kısmından tümünü işaretleyin ki yeni video paylaştığımda sizler de haberdar olabilin. Daha önce 15'e yakın papara ile para kazanma yöntemi tanıtmıştık. Yeni bir bölümde yeni bir metotla sizlerle birlikteyim. Papara ile para kazanmayı çok sevdiğinizi biliyorum. Ama bilmeyenler için biz katıla özelde videolar çekiyoruz. Herkese açık videolarımızın yanında katılı özel videolarımız da var. Eğer bu metotları da öğrenmek istiyorsanız hemen katıl butonunu kullanarak katıl üyesi olursunuz. Şu anda YouTuber üyelerimi ekrana vererek başlıyorum. Eğer siz de YouTuber seviye katıl üyesi olursanız sonraki videolarda kendi isminizi görebileceksiniz. Ayrıca tabii ki 31 videodan oluşan YouTube para kazanma eğitim setine de erişebileceksiniz. Hadi gelin yeni papara ile para kazanma yöntemini inceleyelim. Evet, Kazan Pro sitemiz arkadaşlar. Açıklama kısmında linkini bulabileceksiniz. Hemen tıklayıp gelebilirsiniz. Arayüzü çok hoşuma gitti. Daha önce de tanıttığımız stilde görev yap para kazan sitesi arkadaşlar. Bizi izleyenler, sabit izleyicilerimiz bilirler. Eğer ilk defa denk geliyorsanız abone olun ki daha fazla böyle site görün. Açıkçası arayüz olarak, yani butonlar olarak falan böyle hemen hemen aynı. Yani böyle ekstra keşfedeceğiniz bir şey yok ama tasarım çok hoşuma gitti. Çok sade, çok geliştirilmiş tasarımı. Sade şeyler benim zaten hoşuma gidiyor. Bir de en çok ilgimi çeken şu oldu. Gerçekten görevlerin ücretleri yüksek. Beraber bakacağız. Yani bir görev yapıp böyle 20-30 kuruş kazanmıyorsunuz. 2 lira, 3 lira, 5 lira görevler var. Tek bir görevden bu arada. Siz bir sürü görev yapıp para kazanacaksınız. Hızlıca bakalım, ana sayfaya geldiğinizde önce bir kayıt olmayı göstereyim tabii. Ben daldım. Direkt girdim. Ben şu anda kayıtlı hesabımdayım. Ama siz nasıl kayıt olacaksınız? Bunu göstermek için hemen şöyle Chrome'dan gizli sekme açacağım. Kazanpro.com'a gireceğim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Kazan Pro'ya geldiğinizde bu şekilde arayüz karşılıyor sizi. Siz kayıt ol butonuna bir kere tıklayıp kullanıcı adınızı, e-posta adresinizi, şifrenizi, cinsiyetinizi gireceksiniz. Bir de telefon numaranızı gireceksiniz. Buraya da referans kodu, ben açıklama kısmına referans kodu da bırakırım. O referans kodunu da buraya giriyorsunuz. Daha sonra kayıt ol diyorsunuz. Daha sonra artık kullanıcı adınız ve şifrenizle istediğinizde giriş yapabilirsiniz. Giriş yap butonuna, pardon, e-mail adresiyle giriş yapılıyormuş. E-mail adresi ve şifreyle istediğiniz zaman giriş yapabiliyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra zaten şu ekranda olacaksınız. Hoş geldiniz diyor. Görevler butonuna tıklayarak burada para kazanabileceğiniz görevleri görebilirsiniz. İki seçenek çıkıyor. Siz görevleri tıklayacaksınız. Görevleri tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi böyle burada biraz görevler var. Muhtemelen burası sürekli olarak yenilenecek. Belki siz baktığınızda daha fazla görevde olabilir. Mesela en üstte 3000 puanlık bir görev var arkadaşlar. Altına 5000 puanlık görevler var. 5000 puanlık görevlere bir bakalım çünkü gerçekten puanı yüksek. Hemen katıl butonuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Evet, YouTube'dan. Evet, YouTube'dan.
Ve bana para ödüyorsunuz. Şaka şaka. Buradan katıl butonuna tıkladığınızda arkadaşlar görevin detayları geliyor. Görevin detayı neymiş? Uygulamayı indir ve aç. Ardından Google Play üzerinden yıldız ver. Cihazda 3 gün açık tut, silme ve uygulamayla alakalı en az 10-15 kelimelik bir yorum yap diyor arkadaşlar. Uygulama içeriği vesaire de burada. Daha sonra 5 yıldız ve yorum yaptığınıza dair bir ekran alıntısı almanızı ve onu buraya kanıt olarak yüklemenizi istiyor. Daha sonra da kanıt gönder diyorsunuz. Muhtemelen kanıt göndere tıkladığınızda buraya gelecek görevleriniz. Buradan görevin durumunu görebilirsiniz. Yani manuel olarak incelenecek kanıtınız doğru mu yoksa rastgele bir fotoğraf mı yüklediniz? Buna göre onaylanacak ya da reddedilecek. Eğer gerçekten yaptıysanız tabii ki de onaylanacak ve görevden ne kadar kazandığınız vesaire burada da yer alıyor olacak. Yani geçmiş görevlerinizi buradan görebileceksiniz arkadaşlar. Duyurular kısmında bakayım ne gibi duyurular var. Bir görevi tamamladıktan sonra görevlerim kısmından görev, evet benim size anlattığım şeyi anlatmış. Tüm kanıtlar 1 ile 48 saat arasında onaylanır. Yani ortalama 2 gün içerisinden 1 saatle 2 gün arasında bir süre içerisinde onaylanıyor. Kasten sahte kanıt gönderen kullanıcılar kesinlikle ödeme almazlar. Yani zaten buraya geliyorsanız bu parayı kazanmak için görevi yapın ve kanıtınızı doğru bir şekilde gönderin arkadaşlar. Market kısmına baktığımızda biriktirdiğiniz puanlarla İninal kodu, Google Play kodu ya da Steam kodu alabilirsiniz. Merak etmeyin, papara olarak da çekebileceksiniz. Banka hesabına da çekebileceksiniz. Ama paparanız da mı yok? Banka hesabınız da mı yok? Gerekirse oyun mu almak istiyorsunuz? Buradan Steam kodu alın ya da Google Play kodu alın ya da İninal bakiyesi alıp o kartla yine harcama yapabilirsiniz. Yani aslında banka ve paparaya ek olarak 3 tane daha ödeme metodu olarak değerlendirebilirsiniz bunu. Market kısmında banka, papara yok. Onlar finansal kısmında. Ödeme talebini kısmına geldiğinizde papara ya da banka hesabınıza para çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada şu anda benim hiç puanım yok. Ben gelin biraz puan kazanalım. Ana sayfaya geliyorum. Buradan hemen bonus al diyerek bir bonus puan alıyorum. Şimdi 50 puanım oldu. Finansal kısmına geldiğimde de 50 puanım olduğunu görüyoruz. Tabii 50 puanın karşılığı 5 kuruş arkadaşlar. Ama buradan hesaplayacak olursak 50 puan 5 kuruşsa 500 puan 5 50 kuruştur. O zaman 5000 puan 5 liradır. Demek ki 1000 puan 1 lira. Buradan yola çıkacak olursak arkadaşlar gördüğünüz gibi 5000 puanlık bir görev 5 lira ediyor. Gerçekten 5 lira bir görev için çok güzel bir olay. Yani şu an burada 3 tane, 6 tane, kaç tane? 6 tane görev var. Bu 6 tane görevi yapmanız muhtemelen 5 dakikayı geçmeyecektir arkadaşlar. 5 dakikayı geçmeyecektir. Kazanacağınız parayı söylüyorum. 1, 2, 3, 6, 11. 5 dakikada 11 lira. Yani ne olur bu 5 dakikada 11 ise 1 saatte 66 lira mı yapıyor? Ne hesapladım lan ben? 5 dakikada 11, 10 dakikada 22. Yok 66 değil. 100, 124 lira yapıyor. <laughs> 122 lira yapıyor. 66.
40 yapar.
132 lira yapıyor. Bayağı bir şey yapıyor. Çok çok para çok. <laughs> Neyse, siparişlerim kısmından eğer marketten bir şey aldıysanız burada görebilirsiniz arkadaşlar. Anketler kısmı var. Burada işte şu anda iki tane anket var. Bunları da doldurabilirsiniz. Onun dışında referans sistemi mevcut. Üye getirdiğiniz her üyenin 20. görevinden sonra tüm kazançlarından %25 siz de bonus alıyorsunuz. Onun kazancından gitmiyor ama yanlış anlaşılmasın. O 100 lira kazandıysa o yine 100 lira alıyor. Siz 25 lira alıyorsunuz onun sayesinde gibi düşünün. Bu oran gerçekten yüksek. Normalde bu kadar yüksek olmaz. Bu açıdan da gerçekten referansla da kazanabilirsiniz. Benim de açıklama kısmında linkim var. Hemen gelir. En azından denemiş oluruz. Yani ilerleyen videolarda bu referans linkiyle ne kadar gelir elde edilebilir kısmını da denemiş oluruz. Eğer benim linkimle de kayıt olursanız tabii ki. Onun dışında arkadaşlar hesabım kısmından kişisel bilgilerinizi girebilirsiniz. Şu anda tabii ki benim kişisel bilgilerimi blurlu olarak göreceksiniz. Sadece şuradaki erkek yazısını görebilirsiniz. Gerisini blurlayacağız. Onun dışında sosyal medya hesaplarınızı buradan ekleyebilirsiniz. Papara numaranızı buradan ekleyebilirsiniz. Yeni görev eklendiğinde size SMS gelsin mi gelmesin mi bunu yapabilirsiniz. Bu güzel bir özellik. Yani şu an mesela diyelim ki tüm görevleri yaptınız. Tamam unuturum ben siteyi. Unutmamanız için buradan evet seçin, hatırlatsın. Görev geldikçe gelin para kazanın. Aa bak burada temalar da mı varmış? Dur bakayım, aydınlık tema. Ha, şu an aktif değil sanırım. Ama siz yine girdiğinizde bir kontrol edin. Belki aktif olmuş olur. Şu ayarlar kısmında ekstra bir şey yok sanırım. Ayarlarla profil kısmı aynı. Bildirimler zaten buradaki duyurulara tekabül ediyor. SSL kısmında da sıkça sorulan sorular var. Burada aslında ben size açıklamayı yaptım ama 20 liraya ulaştığınızda Papara ya da banka hesabınıza ödeme alabiliyorsunuz. Referans sistemiyle alakalı da burada bilgi var. Gördüğünüz gibi buraları siz zaten kurcalarsınız. Ha bak burada Telegram grubu da varmış. Instagram kanalı da varmış. Buralardan da yine haber alabilirsiniz yeni görev eklendiğinde. Buralarda bir bakın derim. Evet, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bu tarz videolar görmek istiyorsanız mutlaka beğenin, yorum yapın ve yorumlarda videoyu izlediğiniz saati yazabilirsiniz. Sevdiğiniz meyveyi yazabilirsiniz ama yeter ki yorum yapın. Yorum yap dememin de en büyük sebebi arkadaşlar, biliyor musunuz bilmiyorum ama YouTube'un algoritması tamamen sizin etkileşimlerinize göre çalışıyor. Yani şöyle, eğer siz bu videoyu beğenip yorum yapıp kanala abone olursanız ilerleyen günlerde hem benim kanalımdan yeni videolar göreceksiniz hem de bana benzer internetten para kazanmayı öğreten kanallar sizin karşınıza çıkacak. Çünkü YouTube bu tarz kanalları sevdiğinizi düşünecek. Ama eğer bu etkileşime girmezseniz değil diğer para kazanma metotlarını görmek, beni bile göremeyeceksiniz. Hatta YouTube algoritması o kadar ilginçleşti ki eskiden böyle değildi. Eskiden bir kanala abone olduysanız onun attığı her videoyu mutlaka size gösteriyordu. Şimdi öyle değil arkadaşlar. Bana abone olmanız bile yetmiyor. Eğer bana abone oluyorsanız, aboneyseniz ama videolarımı izlemiyorsanız ya da izlerken etkileşime girip yorum yapıp beğenmiyorsanız yine YouTube çok fazla bu videoları sevmediğini düşünerek beni göstermiyor. O yüzden bu tarz videolar görmek istiyorsanız mutlaka bütün etkileşim butonlarını kullanın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.